Size bugün fırın falan kullanmadan o kadar pratik yapabileceğiniz e, patatesli sulu köfte yaptım. Patatesleri kızarmıyor, çiğden yapılıyor. Yani sağlık için de çok faydalı. İzleyin, yapın, bana dua edin lütfen. Görüşmek üzere. Arkadaşlar size söz verdiğim patatesli sulu köftemi yapıyorum. Ama hani o İzmir köfteden yapmıyorum. Onu yazın yapacağım, domatesli biberli. Bu e, yani kışın yaptığım, genelde kışın yaptığım bir tarif. Çok kolay tabii ki. Şimdi öncelikle taze patatesler çıktı. Varsa mümkünse taze patatesler alıyoruz. Böyle elma dilimi onları doğruyoruz. Şöyle. Nasıl da güzel oluyor şu bu ara patates. Şimdi bakın. Bunları yıkadık. Bunları böyle doğruyoruz. Ondan sonra burada ee, ne kadardır? altı yüz gram kadar kıymam var. Ben köfteyi de sadece karabiber ve kimyonla yapıyorum. Nurten'im kimyonu almayı unuttum ben tatlım. Çok az koyuyorum kimyonu da yalnız bakın hanımlar. Hani çok böyle köfte gibi olmasın yani. Kimyonu çok koyarsanız köfte gibi oluyor. Ondan sonra göz kararı. Bunu da ölçse miydim? Galeta unumu koyuyorum. Burada iki tane soğan rendemiz var. Soğan rendemizi koyuyorum. Yumurtayı kırdım. Yumurtayı gördünüz değil mi? Bir tane yumurta kırdım. Bir yumurta, iki soğan rendesi, bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar işte zevkinize göre karabiber, tuz ve kimyonumuz pakette kalmış. Kimyon. Şöyle hemen gazını alacak, tat verecek kadar. Dediğim gibi köfte gibi olmasın. Şimdi arkadaşlarım bunu yoğuruyoruz. Hatta bunu yoğuralım. Ben öyle geleyim buraya. Arkadaşlar şimdi yağımız kıstı. Kızdı. Ben kıstı dedim ben. <laughs> Şimdi bakın köfteleri ben böyle hazırladım. Şimdi onlar kızartırken ben size tekrar hazırlayacağım. Kızarırken. Yemeğe ben genelde böyle biraz köy ara İzmir köfte nasılsa aynı öyle her yemekte seviyorum ama normal yiyeceğim zaman birazcık bunların üstünü bastırıyorum. Şimdi köfte biliyorsunuz çevrilerek pişer, et çevrilmeden pişer genelde. Şimdi elimizi ıslatıyoruz. Kendimize bir şey belirliyoruz. Yani aşağı yukarı bir oran. Hepsini aynı boyda yapmaya çalışıyoruz. Bastırmadan. Bu yemekte kullanılacağı için böyle pofidik pofidik altını açalım.
Arkadaşlar onu görün diye yapıyorum. Yoksa sizi bekletmek için değil. Bunu söz verdim. Dün yapamadım. Bugün Allah'ın izniyle. Dün koşuşturmaktan. Çünkü ben de eksiklerimi tamamlamak istedim dün. Alışveriş eksiklerimi. Onlar, onlar taze patates bu senenin çıktı maşallah. Ee, elma dilimi doğradım. Başka bir şey yapmadım. Şimdi birazdan onun için şeyimi alacağım ama bakın. Çok yakmayacağız ama pişireceğiz. Mesela ben bazen görüyorum patates yemeğine hiç pişirmeden köfte koyuyorlar. O da olmaz yani. Yani ben bozmayayım da. Ee, maşamı bulayım. Biz bunu yıllardır böyle yaparız. Azıcık İlla ki kızartıyoruz. Biraz kızarsın ne olacak? Şimdi arkadaşlar bakın bunu şimdi doğradım. Bunu da yapıyorum. Bunun içinin sosunu yaparken göstereceğim. Bir beş dakika mola. Arkadaşlar bakın köfteleri güzelce kızarttım. Eğer ki köfteyi çok az yağla kızartırsanız yemek için olanı, bu kadar yağ hiç olmazsa azıcık azıcık da kendisi aldı olmalı. Yoksa köfteleriniz böyle ayrılır. Ona da dikkat edin. Bölünür yani. Şimdi bunu yaptık. Bu yağda hiçbir yanma yok. Ona dikkat edin. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım bu yağa bir kaşık, bir buçuk kaşık un koydum. Soğuk su vereceğim. Bir, bir buçuk kaşık kadar da bu yemeğinizin çokluğuna, azlığına göre bunları lütfen değiştirin. Neden burada yaptığımı biraz önce e, sonra daha şey yapacağınız şimdi süzeceğiz. Çünkü neden? Bu köftenin yağı yabana gitmesin. Ağır ateşte çok hızlı pişirmedim, yakmadım. Buz gibi yağı var. Şimdi buna ben bir kaşık tereyağı. Hiç koymaya da bilirsiniz. Zeyt, sadece zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. İşte Ramazan'da biraz çeşni olsun, daha lezzetli olsun, ne bileyim. Şimdi bunu açıyoruz. Bir metal süzgecimiz var ya, ben onu almayı unutmuşum. Hı hı. Bunu ben hep böyle yapıyorum. Bakın, hani burada çekim yapıyorum, acaba değişiklik olsun diye mi düşünürüm? Hiç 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 aklınıza gelmesin. Benim yıllardır yaptığım yemekler. Şimdi bu. Karabiber azıcık alayım. Azıcık da karabiber atacağım. Çok az suyuna. Şimdi bunu soğuk suyla açıyoruz önce.
Siyahlıklar içinde merak etmeyin, hepsi gidecek. Önce soğuk suyunu koyduktan sonra biraz açın. İki bardak falan üst üste koyarsanız içinde böyle ararsınız şeyleri, unları, salçaları. Sizin için, sizin zorlaşır işiniz. Bir çay kaşığı da, yarım çay kaşığı kadar da buna azıcık karabiber. Bunlar hep isteğe bağlı arkadaşlarım. Yani illaki hani midenize dokunuyordur, çocuğunuz sevmiyordur. Bunları siz ayarlayın. Ben temelini göstereyim. Şimdi bakın. Suyu kaynatacağız. Hani sası sası derler ya, içine çiğ koydun mu öyle kokmasın. Biraz da sıcak su koyacağım çabuk olsun diye. Şimdi bunu süzdükten sonra da suyunu ilave edebilirim. Ama neden? Şimdi ilave ediyorum çünkü unlar falan içinde kalmasın. Sadece çabuk geçsin elekten. Bütürler mütürler kalsın. Emin olun bunu yapın. Bunu neden böyle yapıyorum mesela biliyor musunuz? Ben Batuhan'ı büyütürken de bu, bu yemeği çok yedirdim ona. Patatesleri kızartmıyorsunuz bir. Zararlı hiçbir şey yok. Sadece köfteyi kızartıyorsunuz. Köfteyi kızartmadan yapalım mı derseniz asla olmaz. Sakın yapmayın. Öyle bir şey yok. Bu, bunu benim gösterdiğim gibi yapın. Ha ben bunu yazın patateslerini kızartıp tepsiye sıralayıp İzmir köfte yapıyorum. O zaman domates, biber falan da koyuyorum ama kışın hani hem pahalı hem gereksiz. Siz böyle yapın. Bayılacaksınız yani. O kadar söylüyorum. Şimdi bakın. Su ısındı. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle süzüyoruz. İçinde hiçbir şey kalmıyor ama köftenin yağı, tuzu. Ha köftenizin yağı çok yandıysa yalnız bunu yapmayın yani. Şimdi ben gösterdim diye de yanık bir yağla da bunu sakın sakın çocuklarınıza yedirmeyin. Ben bunu yıllardır yapa yapa köftenin yağını hiç yakmadan burada kullanıyorum. Zeytinyağında yapıyorum. Asla sıvı yağda falan da yapmam başka. Şimdi arkadaşlarım bunu yıkayıp hazırladım. Kuru biberleri koyuyorum aralarına. Kış yemeği çünkü. Aman tatlı koyun çocuklarınız yemiyorsa. Bunlar bizim tatlı. Kapağımızı kapatıyoruz. Arada dağılıyoruz. Kusuruma bakmayın. Şimdi bakın suyuna bakın.
Şimdi bu yemeğin üstünü kapatıyorum. <laughs> Sal karıştırmayacağım bugün. Aa, şimdi ısınacak. Sadece kaynadığı gibi bunu kısıyorum. Neden kısıyorum? Bunun üstündeki köfteler pişik. Pişmiş durumda. Altı pişecek. Yani bize üstünün çok kaynamasına, hani langur lungur kaynamasına ihtiyacımız yok. Yem-, yemeğiniz dağılır bu zaman. Patatesleri de iyi takip edin. Çok eritmeyin ki tabağınıza koyduğunuz zaman böyle serviste bir ucu kopuk patatesler olmasın. Olur mu? Şimdi bunu böyle kaynadığı gibi kısıyoruz. Arkadaşlar bakın yemeğimiz böyle tıkır tıkır kaynıyor. Çok açarsanız köfteler dağılır. Ne bileyim işte alt üst olur yemeğiniz, suyu bulanık olur. Böyle kaynatın, olur mu? Bakın yemeğimiz pişti. Hiç hızlandırmadım. Kısık ateşte. Aslında bunun tabii bu şimdi ellenmez. Bu böyle bir dinlenecek. Normali öyle. Ama şimdi ben Ramazan günü yemek hazırlıyoruz. Bakın olmuyor her zaman her şey. Ben size tabağa koyup göstereceğim. Kenarını sileceğim tabii ki. Tek tek alayım. Bu yemek var ya, ben niye fırın yakmışım şimdiye kadar dersiniz. Ben niye böyle yapmamışım. O kadar güzel oluyor ki. Batuhan da bayılıyor, bayılıyor buna. Güzel güzel koyayım diyorum tabağıma. Şöyle. Nasıl? Güzel görünüyor mu? Ümsalcığım. Hmm. Arkadaşlar kenarını da sildim. Yani ne diyeyim? Mükemmel oluyor. Emin olun bundan. Yapın. Ailecek bol bereketli bir yemek. Yani bol bol yetecektir. Yanına bir pilav, makarna. Makarna değil de pilav gidiyor buna genelde. Afiyetle yiyin. Şimdi akşamleyin yayınlayacağım bunu. Oturup yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Sizlerin sayesinde emin olun benim yalnızlığım bitti, biliyor musunuz? Akşam oğlum odasından gelmiyor. Yani şikayet edeyim hadi aradan. Yalnız, yapyalnız odada oturuyordum. Şimdi artık sizlerleyim. Hiç oda odasında otursun. Ben de sizinle keyfime bakayım. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun.